En büyük. İstikameti hak olan herkes bizim dostumuzdur.
Diriliş Ertuğrul gidiyor, Diriliş Osman geliyor.
Adalet imdi tecelli edecektir.
Hakkım olan her şeyi alacağım.
Tarihe ışık tutan hikayesi, güçlü oyuncu kadrosu, kostümleri derken Diriliş Ertuğrul her haftanın tartışmasız birincisi. Ama artık yeni bir sayfa açma vakti geldi.
Adalet terazisini şaşırtanlar gaflete düşenlerdir. Ben o teraziyi koruyan Allah'ın bir kuluyum.
Ben masumum.
Bu sezon dizi izleyicisine veda edecek, yerini Diriliş Osman'a bırakacak. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi dönemi seyirciyle buluşacak.
Herkes haddini bilecek.
O köpek denen soysuz yaşadıkça menzilimiz mezarımız olacak.
Peki başrolde kim olacak derseniz işte o henüz bilinmiyor. Yapımcı ekip şimdi o ismi arıyor.
Ha beyliğinin ilk gününde bacın kaybolmuştur, haberin yok.
İki kardeşi aynı tuzağa çekeceksin.
Aslıhan Hatun'u bulmadan obaya dönmeyin.
Bu bir tuzaktır.